Bir yanlışlık yapmamışız değil mi baba?
Yok yok. Biraz ucuza gitmiş ama.
Çocuk zor durumda. Ne istesen vermeye hazırdı. Bir de tanıdık.
İyi etmişsin iyi. Paraya tema edip sokarsın ne ediyor belirsiz birini.
Ya bu zamanda kimseye güvenilmiyor baba.
Öyle oğlum. Kiracıyla uğraşmak zordur. Mahkeme dosyalarının yüzde yetmişinden fazlası ev sahibi kiracı anlaşmazlığı.
Ne diyorsun baba?
Ne sandın oğlum? Büyük dert. Abin nerede Şükrü?
<laughs> Abim, Arif Bey'le birini yemeğe çıkaracaklardı.
Yine mi iş meselesi?
İş meselesi tabii. Adama boşuna yemek yedirir mi onlar? Efendim? Eyvah Nazan. Nasıl konuşuyorsun böyle Nazancığım? Bir dakika, tamam, bir dakika.
Ben burada resepsiyon memuru muyum Şükrü? Aşk olsun. Aldı anahtarı, indi aşağı kadın. Temizlik yaptıracakmış. İnsan bir haber verir. Hani konuşacaktık? Çok ayıp. Tabii benim hiçbir konuda karar verme hakkım yok ki. Ne karışırım ben ev kiralamaya falan. O işlerden erkekler anlar. Çok gücüme gitti Şükrü.
Estağfurullah Nazancığım, o nasıl söz? Bak, hayır, hayır öyle değil. Bak Nazancığım, beni dinler misin? Tabii, tabii, tabii. Eyvah, ben yandım baba.
Bir aileye yardım ettin. Açıkta mı kalsaydı insanlar?
Öyle düşünmüyor ki baba. Ayrıca bedava mı verdik? Bazen öyle şeylere takıyor ki sağ olsun.
Amca bana söyleyeceğin bir şey var mı?
Ee, yok, gidiyor musun?
Evet amca. Dede istersen seni de bırakayım.
Nereye bırakacaksın?
Nereye bırakacak canım, laf çıkarma sen de. Hadi Cem.
Baba, sen kahveye mi dadandın?
Kim söylüyor?
Annem.
Heh, çok biliyor.
Vallahi her gün bir yerlere gidiyor diyor.
Gidiyorum evet. Size mi soracağım? Ananıza kalsa bohçalayıp oturacak beni bir kenara. Hadi yürü oğlum Cem. Her şeyime karışır oldunuz ha.
Tamam tamam, peki baba, peki, ben bir şey söylemedim. Ali, anneni verir misin? Tamam, bekliyorum.
Ha Nazan, merhaba. Bak sen aslında kızdın ama... Nazan, Nazan bak bir dakika bak. Adam buraya. Nazan.
İnsan bir haber verir. Hani konuşacaktık?
Tamam akşama görüşürüz.